Hepinize merhaba, size bu videoda tıbbi görüntüleme süreçlerini hızlandıran ve hayat kurtaran bir teknolojiyi anlatacağım. Uygulamamızın ismi AİDOC. AİDOC, yapay zeka destekli bir sağlık teknolojisi platformudur. Radyologlar ve doktorlar için tıbbi görüntüleri analiz ederek kritik durumları hızla tespit eder ve zaman kazandırır. AIDOC'un sunduğu başlıca özellikler: Hızlı ve doğru analiz. Kritik durumlarda erken teşhis. Doktorların iş yükünü azaltma. Hasta güvenliğini artırma. AİDOC, ileri düzey yapay zeka algoritmalarıyla çalışır ve dünya çapında binlerce hastanede güvenle kullanılmaktadır. FDA onaylı ve CE sertifikalı bu teknoloji, sağlıkta güvenilir bir ortak olarak öne çıkıyor. AİDOC uygulamasının kurulumu. AİDOC, hastane sistemleri ve tıbbi görüntüleme cihazlarıyla CT, MRI gibi entegre çalışır. Uygulama, mevcut PACS, Picture Archiving and Communication System, sistemine kolayca entegre edilir. Hesap ayarları, kullanıcılar, radyologlar ve doktorlar, kendi hesaplarını oluşturur ve yetkilendirme işlemlerini tamamlar. Görüntü alımı. CT veya MRI taramaları tamamlandıktan sonra, bu görüntüler otomatik olarak AİDOC gönderilir. Uygulama, görüntüleri gerçek zamanlı olarak analiz etmeye başlar. Yapay zeka analizi. AİDOC yapay zeka algoritmaları, beyin kanaması, akciğer embolisi, omurga yaralanmaları gibi kritik durumları tespit eder. Tespit edilen bulgular, öncelik sırasına göre listelenir veya radyologlara anında bildirim gönderilir. Bildirimler mobil cihazlarda, masaüstü bilgisayarlarda veya PACS sistemi üzerinden görüntülenebilir. Detaylı raporlama. Her bir vaka için detaylı bir analiz raporu oluşturulur. Tespit edilen bulgular, işaretlenmiş görseller ve açıklamalarla birlikte sunulur. Önceliklendirme. AİDOC, kritik vakaları önceliklendirerek doktorların zamanlarını daha etkili kullanmalarını sağlar. Daha az acil durumlar sıraya alınır, böylece iş yükü optimize edilir. Ekip iletişimi. AİDOC, ekip üyeleri arasında vaka paylaşımını kolaylaştırır. Doktorlar, analiz sonuçlarını diğer ekip üyeleriyle paylaşabilir ve hızlı kararlar alabilir. Yapay zeka öğrenimi. AİDOC algoritmaları, her analizle daha da gelişir ve doğruluk oranını artırır. Kullanıcı geri bildirimi. Uygulama, kullanıcıların geri bildirimlerine göre düzenli olarak güncellenir. AİDOC ile sağlıkta yapay zekanın gücünü keşfedin. Daha hızlı, daha güvenilir, daha etkili sağlık çözümleri için AİDOC seçin. Daha fazla bilgi için web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Sağlıkta geleceği birlikte inşa edelim.